Aa, odaklamıyor. Günaydın herkese, günaydın. <laughs> Yine ben geldim. Ben! Bugün yine kampa gidiyoruz ve kaçıncı günüm? İkinci günüm. Diğer videoyla birleştirip birleştirmeyeceğimi bilmiyorum bunu. O yüzden farklı bir günmüş gibi davranabilirim. Böyle şu an yine sabah saat daha yedi yirmi falan. Dün kaptığım yerimi bir daha kapabilmek için yine erkenden dershaneye gidiyorum. İş dünkü yerimi kaparım. Çok güzeldi çünkü yerim. Görüşürüz dershanede. Dershanedeyken video çekmek birazcık zor oluyor ama bugün çekeceğim. Bugün cidden çekeceğim.
You've been at my place five nights and seven days, but baby, I won't complain.
<laughs> Evet arkadaşlar, kampta rastgele yakaladığım iki insan. <laughs> Tanıştırıyorum şimdi. Oya benim liseden arkadaşım. Ahmet benim de kamp B F F'im oldu.
B F F demiyor.
Birazcık sesini yükseltmen lazım, almaz.
Bağır bağır çok.
Oya duyulmuyor, alt yazı mı yazacağım ben buna? Al mezunuyduk, evet.
Ben buradan duymuyorum.
Ben de duyamıyorum ya.
Hiç hoş değilmiş bu. Sen nasıl dayanıyorsun?
Ya kendi kendine konuşurken daha şey oluyor. Bir de insanlar varken aha.
Teneffüs bitti çok şükür.
Röportajımıza yemekte devam edelim.
Şu an aradayız. Böyle bir yer var. Burada ara veriyoruz normalde. Bu bizim ders başlıyor zilimiz bu arada. Gidiyoruz yani. Aşırı uykum geldi bugün. Çünkü gece uyanmıştım. Böyle yemekler yiyerek.
Diyettesin çünkü. Bence çok saçma bir şey.
Diyette değilim. Hayır.
Ne?
Işık aşırı iyi. Kendinize bakın.
Şey gibi, bizim hocalar gibi şöyle küçük mikrofonlardan şey yapsak.
İş duyulmuştur.
<laughs>
Şimdi derse gidiyoruz. Öğle arasına çıkacağız. Al. Alacağım. Şey, sarı mikrofon röportajımızı. <laughs> Merhaba Ahmet, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba.
Instagram hesabı için.
Yok.
<laughs> Şaka.
Sosyal medya çok kullanmıyorum.
Evet, başkentli.
Aynen, başkent mezunuyum. Geçen sene mezun oldum.
Benim gibi.
Ee, artık bir senelik müstefilik sürecinden sonra dedim yeter. Kampa yazılayım dedim.
Yeter daha.
İnşallah kazanmak adına. Onun dışında öyle sıkılıyoruz. Yani şey olarak artık saat olarak hani sabahtan falan da iyiydi de bu saatler yormaya başlıyor.
Evet, şu an son iki dersimiz kaldı. Bunu belirtelim bence.
İnşallah. Son bir üç demesinden çok korkuyorum hocanın.
Evet, ona falan uzatabilir gibi geliyor bana da.
Çok korkuyorum.
sekiz çeyrek, dokuz çeyrek.
Onun dışında bilmiyorum. Ee, yani ihtiyacı olduğunu hisseden herkes yazılsın bence. Ben ihtiyacımı hissettiğim için yazıldım.
Biz. <laughs>
Memnunum. Memnunum. Şubat TUS'unda gerçekten hani kendimi zorlamak istemiştim. Son bir aylık o evdeki süreç psikolojik olarak da çok zorlayıcı bir süreç.
Evet.
Yani onu kampta o
Zaten temel şey bu. Son bir ayını boş geçirmek istemiyorsan geleceksin.
kesinlikle. Yani onu düşünerek zaten beni de en çok kendimi içten ikna eden durum o oldu.
Bence de. Benim de öyle oldu. Teşekkür ediyorum size ilerleyen günlerde.
Öyle. Aynen.
<laughs> Bakın şimdi ilk günlerdeki psikolojik durum ve <laughs> tip tavır.
Sonradan saç baş dağılır falan filan.
<laughs> Aynen. Çekelim.
Korkun merak etmeyin. Asla pijamayı giymeyeceğim.
Topuklu. Ne zaman giyeceksin?
Ben zaten Crocs'la açtım. Crocs'la kapamayı planlıyorum.
Ay evet, ben de
Evet, pinlerine bakalım senin de.
Süslü, süslü Crocs'larım.
Bakın arkadaşlar, ben doktorumun ispatlı hali.
Aynen.
Bu da diş hekimi kız arkadaşım var demek oluyor galiba.
aynen.
<laughs> Şimdi kameranın... Heh, aynen. Kapatsanıza tam elinizde böyle. <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. <laughs> Bugün ayın dokuzu ve bizim kampımızın üçüncü günü. Gözlerimin altı ne kadar şişmiş ya. Bugün de video çekeceğim büyük ihtimalle. Çünkü bugün benim en sevdiğim hocanın dersi var. Bugün Tayfun hocanın dersi var.
Benim ders çalışıyorum.
<laughs> Ve fizyoloji dersi var yani. Miko. Oya da bayılıyor YouTube'a video çekmeme. Çok hoşlanıyor bu durumda.
Hmm, bayılıyorum.
Dün dersimiz bayağı geç bitti. Saat dokuzu on geçe bitti. Ve çok yorulmuşum demek ki gerçekten. Gözlerim şişmiş. Her şey eğitim için.
Bundan sonra hep geç bitecek, haberin olsun.
Hepsi mi?
Şaka yap.
Evet arkadaşlar, şu an ölmüş bir Nilgün'le karşı karşıyayız. Saat onu on geçiyor. Ablam beni aldı dershaneden ve eve gidiyoruz. Gelmek üzereyiz hatta. Ders bugün bayağı geç bitti. Sonra da videonun başında anlattığım, hayran olduğum ve <laughs> mükemmel bir hoca olduğunu düşündüğüm Tayfun Hoca ile fotoğraf <laughs> çekilmek için bekledim. Çünkü herkes hocayla konuşmak için can atıyor resmen. Böyle bir şey olamaz yani. İmza günü falan yapsa dolup taşıyacak o kadar yani. Herkes çok seviyor. Bu bir T U S kampı. Yani tüm işlenen derslerin hepsinin tekrarı, hızlı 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 önemli bilgilerin anlatıldığı bir kamp. Son bir ayda kendisi iyi tekrar yapamayan, yapamayacağını düşünenler için, ben öyle düşünerekten geldi. Faydalı, hani hocalar ders anlatıyor. Baştan sona tüm dersleri tekrar ediyorsunuz. Umarım faydalı olur yani, göreceğiz. <laughs> Ben çok karardım. Aydınlıklı bir yerden geç abla ya. Hı. Bunu videoya çekmek istedim ama o kadar yoğun ilerliyor ki sabah sekiz çeyrekte başlıyor ders ve bir saat ders, on beş dakika ara. Hani arada ihtiyaç gideriyorsunuz, bir şey yiyorsunuz, tak diye bitiyor zaten. Bu videoyu ben burada bitiriyorum. Çünkü ben de bittim. Bittim gözün aydın. Çık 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 çık. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Bakın çok güzel bir tişörtümü giymiştim. Aa!
Şaka.
Şaka mı? Resmen çarptık arkadaşlar. Diğer arabayı çarpıp kaçıyoruz şu an. Hoşçakalın. Bye bye.
Polisler geldi.
<laughs> Bugün yine kampa gidiyorum. Bir önceki vlogumda zaten kampı çekmiştim. Ama bu sefer şimdi kampa daha çok alıştığım için Bir daha bir vlog çekmek istedim. Evet, hatıra olarak da kalsın diye. Kampın sadece son bir haftası kaldı. Bugün dersimizde kadın doğum. Bugün video çekeceğim için birazcık süslendim. Normalde pijamayla <laughs> gidiyorum çünkü dershaneye. O yüzden geciktim. Dershaneye gidince eğer vaktim olursa, olur iş normalde oluyor çünkü kahvaltı yapacağım orada. Poğaça yiyorum. Poğaça yiye yiye poğaçaya döndüm. Poğaça surat oldum. Dershanede kahvaltı yaparken görüşürüz. Bye. Yuhu, asansörde tekim. Şu an dershaneye geldim. Kombinimi gösteriyorum. Bakın maksimum giyindiğim şıklık bu. Normalde direkt eşofman ve bir tişörtle geliyorum. Takı bile taktım. Asla yapmayacağım bir şey dershanedeyken. Bugün video için süslendim. Herkese dedim ki hepiniz gelinliğinizi giyin gelin. Bakın T U S birincileri TUS'tatanın. Geldik. yedinci kat. O işim geldi. <laughs> Starbucks'a gidiyoruz arkadaşlar. Havalı olduğumuz için sabahları Starbucks'tan kahvemizi almadan ders dinleyemiyoruz.
Kek oldum.
<laughs> Starbucks time. <laughs> Annem sabahları arabayla beni bırakıyor ya. Böyle ağzına bir şarkı takılmış oluyor ve onu mırıldanıyor sürekli. Dün değil ondan önceki gün ve bugün aynı şarkı söylüyor işte, ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi, neyse o şarkı. Ama sadece nakaratını söylüyor. Dedim ki anne bu şarkının devamı yok mu? Dedi ki ben sadece burasını <laughs> seviyorum. Ve sadece orasını söylüyor. Ve ben de sadece orasını söyleyerek hayatıma devam ediyorum şu an. O yüzden diyor ki annen her gün aynı şarkıyı söylüyor. <laughs>
Ben de annen gibiyim yalnız. Sadece nakaratları söyleyip gerisi kalıyor.
Ben de. <laughs> Orayı ezberliyorsun ya rahatça bir de.
Aynen.
Neyse maskelenelim. Burası Kızılay A V M. Dünyanın en güzel A V M'si. Ve <laughs> altında Starbucks var.
Saçmalama ya.
Dershaneye çok yakın. Şimdi size dershanemizi göstereceğim. Şu mu? Şurası değil mi? Oradan bizim çekilmiş bir fotoğrafımız var. Biz yine Starbucks'a gelirken Ahmet bizim fotoğrafımızı çekmişti. Koyacağım. Komik.
I'm the boy in your other phone, lying up beside your drawer at home, all alone, pushing forty in the friend zone.
Nilgün. Teşekkür ederim.
We talking then you walk away.
Günaydın. Gelinliğin beyazlar içinde neydi ya?
Evet.
Yine çok güzelsin beyazlar içinde, öyle bir şey vardı ya.
Beyaz Atlı Prens.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Çay, sahil. Şurası sahil. Arkadaşlar sahili göstereceğim videoma. Bakın burası sahil, nasıl esiyor Oya'nın saçından görebiliriz. <laughs>
Maybe I wish we could be in a better place. I'm resting my head,
Kızılay'ın doktoru. <laughs> Kızılay tüm Kızılay'a aşılıyor. Bakınız aşı çadırı, iftar çadırı gibi. Burada doktoru kilitliyoruz arkadaşlar.
resting my head across your waist.
Sometimes I hold on to things
Evet arkadaşlar, şu an aradayız. Kadın doğum arası. Doğum işliyoruz ve ben çok seviyorum doğum işlemeyi. Çünkü duygusal geliyor bana. Ben ilk doğumumu birinci sınıftayken izledim. Yani fakülteye girdiğimde direkt meraktan doğuma girmiştim ve ağlamıştım.
Evet, bana da anlatmıştın.
Aynen. Sonuç kadın doğum istemiyorum. <laughs> Orada bitti o heyecanım. Dedi ve kadın doğumcu oldu. Belki olurum. Kadın doğumun puanlarına baktım bayağı. Full akşam kadın doğum puanlarına baktım.
Ben.
Hastanelere tek tek böyle. Ben kadın doğumcu olabilirim bir düşünüyorum. Cerrah istemiyorumdan geldiğim nokta çok iyi. Çünkü Medipol dört kişilik yer açmış. Belki oraya seninle beraber gideriz.
<laughs> Evet.
Sen kadın doğum istiyordun.
Evet.
Biz ikimiz de kadın doğumcu olabiliriz.
Bak bakıyorum.
Dersimiz bitti. Erken bitti ve
Onkolojiyi anlatmadı.
Ay bunu koyacak yakalarsa.
bu team, evet, <laughs> Waffle'a gidiyoruz.
Ayıp ya.
Müslüm Waffle. Kızılay'daki en güzel waffle'cı.
Ağlam.
Hatta Ankara'daki bence.
Iy Vado.
Şu an Apache'yiz. Kızılay Apache olarak video çekiyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün kampın son günü ve arkadaşlarımın hepsine küstüğüm için artık yapayalnızım. Yalnız başıma kahvemi aldım ve Kızılay'da <laughs> takılıyorum. Arkadaşlar Caribou kahvemizle Starbucks'ın önünde bekliyoruz. Aa, geliyor seninki.
Gelmez gelmez.
Ahmet'in kankası.
Geç şöyle.
Geliyor valla. Seni duydu, sesini duydu ya. Kaçı.
Çekecek mi şimdi?
Çektim.
Çorabım da Pikachu.
<laughs> Sonunda nefret ettiğim diğer insan da geliyor. <laughs>
Sosyetik prenses Oya. Şunda kahve alamıyor.
Bugün bana mıydı ya? Sana canım.
Ahmet'e Ahmet'e daha kötü davrandım. Evet arkadaşlar, bugün kampın son günü olduğu için bir video daha çekeyim dedim. Ben ve nefret ettiğim arkadaşlarım. Bir de Ezgi var, onu da sevmiyorum.
Bak ya. Böyle tanıtılır mı ya bir insan?
Ve küstüm hepsine. Dün waffle yemeye gittiler.
Oya iki liraya aldığı tişörtü giymiş.
Evet, diğer kankasıyla aldığı tişörtünü de giymiş. <laughs>
iki T L.
iki T L.
Bir T L değil.
Bugün kampımızın son günü olduğu için mutsuz, depresifiz değiliz.
Çok çok küs küsüm.
<laughs> Küsüm herkesle. Bugün işte artık tribimi önüme gelene atacağım.
All it takes is one flight. We'd be in the same time zone, looking through your timeline, seeing all the rainbows.
Bir öğle yemeği klasiği olarak McDonald's.
I
Aslında klasiğimiz düver oluyor. Kim daha dana yarışı yapıyoruz. <laughs> Ahmet'in iki tane hamburgeri var.
Hoş geldiniz.
Ezgi minik yiyor.
Fırsatı.
Sen nasıl bir boğa burcusun?
Abi Ezgi tek geçer şu an miniklikte.
<laughs> Ve bu da benim. <laughs> En iyi benimki gözüküyor bence.
Laf edip de onu göstermem.
Bu videoda bu kadardı. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz, videomdan keyif aldıysanız videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni isterseniz Instagram'dan da ne tarafa koyduğumu artık unuttum, <laughs> takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Altımdaki pijamam gözüktü mü?
we'd be in this situation, or maybe not, or maybe not. So do you love me or not?